Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Necdet İpekyüz. Buyurunuz Sayın Kip.
Sayın Başkan, değerli vekiller, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Neredeyse iki yıllık bir süreçte vekilliğimizin süresini doldurmuş oluyoruz. Ve iki yıl boyunca meclis her açıldığında araştırma önergeleri veriliyor. Genel kurulda bazı konular üzerine konuşuluyor. Ve istatistiklere baktığımızda birçok siyasi parti iktidar dışında, gerek dışarıda gerek meclisin çatısı altındaki muhalefetteki partiler işsizlikle ilgili hep araştırma önergeleri veriyorlar. Ve nedense işsizlik yok diyenler bu araştırmayı reddediyorlar. Yani araştıralım, yoksa çıkartalım ortaya. Burada hiçbir şey yok. Biz de diyelim ki araştırdık, böyle bir şey yok. Bu meclis kürsüsünde defalarca meclise intihar girişiminde bulunan işsizlerden söz ettik. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı burada grup konuşmasını yaparken kişi geldi dedi ki ben açım, işsizim, çoluk çocuğum aç. Yaka parça dışarıya çıkartıldı. Böyle bir gerçek bu salonlara kadar gelmişse, Cumhurbaşkanı'nın yüzüne karşı söylenmişse bunu araştıralım. Ve bu işsizler kimler? Kadınlar giderek artıyor. Üniversite mezunları giderek artıyor. Ve işsizlik öyle bir had safhaya geldi ki insanlar kendi yaşamları dışında aileleriyle beraber perişan düzeyde. Türkiye'de İstatistik Kurumu, TÜİK diye denilen kurum, herhalde ismini değiştirmemiz lazım. Türkiye Üzülmesin Kurumu. Böyle bir kuruma dönüştürmek lazım. Bir toz pembe bir tablo çiziyor. Açıklıyor. Ne diyor? Diyor ki işsizlik değerleri düştü, işsizlik azalıyor, istihdam da azalıyor. Bunu matematik bilenler nasıl oturtacak bilemiyorum ama Türkiye'de artık insanlar iş bulma umudunu kaybettiği için kurumlara başvuramıyor. Değerli vekiller, muhalefet ve iktidardakiler, cep telefonunuzdaki mesajları açın. Size gelen seçmenlerinizden büyük çoğunluğu iş istiyor. Ve bu iş nedir? Genellikle hizmet sektörü. Peki bölgelere baktığımızda nasıl oluyor? Genelde benim geldiğim Batman kentinde, Diyarbakır'da, Van'da, Urfa'da büyük ölçekli işletme yok. Genellikle orta ve küçük işletmeler var. Çoğunda da işsizlik. Pandemiyle beraber bu işsizlik daha da arttı. Ve ne yapıyoruz? Siz boyuna isim yaratıyorsunuz, can suyu diyorsunuz, nefes diyorsunuz. Nefes vermiyor, can suyu vermiyor, perişanlığı arttırıyor. Bir yan teşvik paketi diyorsunuz, matruşka açar gibi boyuna çıkan paketler giderek sermayeye gidiyor.
Değerli vekiller, ismi işsizlik fonu. İşsizlik fonu iki bin on dokuza kadar yaklaşık yüz on iki milyar para topluyor. seksen milyar küsürünü sermaye veriyor.
Buyurun efendim. Buyurun.
Tercihiniz sermayeden yana. İsmi işsizlik fonu, yüzde otuzunu ancak işsizlere veriyorsunuz. Ve bu da giderek insanların mağduriyetini geliştiriyor. Bir diğer konu, ya şimdi ismi koymuşuz mevsimlik işçi. Böyle bir şey mi var ya? S G K'sı yok, tanımı yok. Nereden gidiyor bunlar? Batman'dan, Urfa'dan, Adıyaman'dan. Peki niçin biz buna dönmüyoruz? Niçin bu insanlar sadece bir kaza yaptıklarında, yere düştüklerinde, ırkçı bir muameleye tabi tutulduklarında konuşuyoruz? Gelin araştıralım, işsizlik ne oluyor? Transfer işçilerini araştıralım, gelin konuşalım. Diyarbakır'da, Batman'da İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle dokuz binin üzerinde iş yerleri kapatıldı. Ka- kahve dediğimiz, kıraathane dediğimiz, kafe demiyorum. Lokanta, restoran. Orada çalışanların çoğu günübirlik çalışıyor. Zaten sosyal güvencesi yok. Şu anda yüzde kırk düzeyinde işsizlik daha da arttı. Ve bu insanlar şimdi iş yerleri açılmaya başladı. Yüzde yirmi kapasiteyle çalışıyor. İnsanlar aç, perişan. Nedeni ne? Teşviklerle olmuyor. Gelin araştıralım, öğrenelim. Bunu eğer geleceğimizi kurgulamak